Soru tipi öğreniyoruz serisiyle karşınızdayız. Türevin geometrik yorumunda doğru ile nokta arasındaki uzaklık, eğrisinin noktasına en yakın uzaklığının apsisi kaçtır? Bu eğrisi üzerinde bir nokta seçelim. Seçtiğimiz nokta A olsun. A'ya A verince de ne gelecek? Kök A. Bununla 3'e 0 noktası arası uzaklık. İki nokta arasındaki uzaklık da apsisler ve ordinatlar farkının karelerinin toplamıydı. Ordinatlar farkı 0 eksi kök A'nın karesi artı apsisler farkı 3 eksi A'nın karesi kök içindeki toplam. Kök A'nın karesi A gelir kök içinde. 3 eksi A'nın karesi 9 eksi 6 artı A kare gelir. Bunu da toplarsam kök içinde son hali A kare eksi 5A artı 9 gelir. Bunun en büyük en küçük değeri için türevini alacağım ama köklü ifadenin türevine gerek yok. İçinin türevi yeterli. 2A eksi 5 eşittir 0 deyin. A eşittir buradan 5 bölü 2 dedik. Noktasının apsisi 5 bölü 2'ymiş. Bu sorunun çözümü de bu kadardı.